Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir pilav hazırlayacağız. Yöresel bir yemek, patlıcan saçalaması yapıyoruz. Patlıcan saçalaması bir çeşit patlıcanlı pilav. Bunun için ilk önce iki su bardağı pirinç kullanıyorum. Pirinçleri bol suda yıkıyorum. Yıkadıktan sonra ılık su ile ıslatıyorum. Bu şekilde on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Yemeğimiz için dört adet patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları alaca soyup hazırlıyorum. Patlıcanları alaca soyduktan sonra ilk önce ortadan ikiye kesip daha sonra da tekrar keserek küpler elde ediyorum. Çok fazla büyük de hazırlamıyorum. Çok küçük de çok küçük olur ise içinde kaybolacaktır. Bütün patlıcanları küp doğrayıp hazırladıktan sonra acısını almak için büyük bir kaseye su koydum. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve patlıcanları bu suyun içine bırakıyorum. Tuzlu suyun içinde acısının çıkması için bekletiyorum. yirmi dakika beklemesi yeterli gelecektir. Bastırıyorum ve karıştırıyorum. Buna dikkat edelim. Ayrıca pilav için iki adet kuru soğan, dört adet yeşil biber kullanıyorum. Soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanları ayrı bir tabağa alıyorum. dört adet yeşil biberi de ince doğrayıp hazırlıyorum. Biberleri de hazırladım. iki büyük domates kullanıyorum. Domateslerin kabuklarını temizleyip domateslerin kabuklarını soyuyorum. Kök kısmını alıp küpler halinde doğruyorum. Domates, iki büyük domates kullanıyorum. Eğer domatesleriniz küçük boy ise dört tane kullanmanızı öneririm. Bol domatesli olduğu zaman daha da güzel oluyor. Tam bir yaz yemeği çünkü.
Domatesler de hazır. Artık patlıcanların da acısı çıktı. Bol suda yıkayıp suyunu süzdürüyorum. Patlıcan saçalaması için tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağını koyuyorum. Üzerine soğan ilave ediyorum. Soğan ile birlikte doğramış olduğum biberleri ekliyorum ve diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğan ve biber diriliğini kaybetti. Bu aşamada domateslerini ekliyorum. Domateslerin üzerine patlıcanları ilave ediyorum. Patlıcanları koyduktan sonra kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte bakın patlıcanların hacmi küçülmeye başladı ve kendi suyunu bırakıyor. Bu aşamada şöyle bir karıştırıyorum. İlk etapta hiç kapağını açmıyoruz. Ve artık karıştırıyorum. Bakın kendi suyunu da bırakıyor. Patlıcanları görüyorsunuz. Harika görünüyor. Yumuşadı. Ve patlıcanlar yarı kıvam pişinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Sadece yarı kıvam pişecek. Tamamen pişmeyecek. Bu önemli bir nokta. Yarı kıvam piştiğinde artık hazır demektir. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bakın çok fazla pişirirseniz eğer çok dağılacaktır. Buna dikkat edelim lütfen. Ve artık üzerine ıslatmış olduğum pirinci ekliyorum. Pirincin üzerine bir tatlı kaşığı karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bunlar damak zevkinize göre değişebilir. Az veya çok kullanabilirsiniz. Tekrar bir karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra üzerine tereyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı tereyağı yeterli gelecektir. Lezzet vermesi için koyuyorum. Tereyağını ilave ettikten sonra üç su bardağı sıcak su ekliyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. üç su bardağı sıcak su ilave ettim. Kullanmış olduğunuz pirincin su çekme oranına göre ekleyebilirsiniz. Patlıcanlar için ekstra su eklemenize gerek yok. Pirincinize göre su ilave etmenizi öneririm. Bakın kaynamaya başladı. Artık ocağın altını kısıp kısık ateşte pişiriyorum. Evet, pilavımız çok güzel pişti. Arada bir kenarlarından kontrol ederseniz güzel sonuç alırsınız. Bakın harika bir pilav. Normal klasik pilavlardan biraz daha yumuşak kıvamlı oluyor. Bol sebzeli olduğu için, domatesli olduğu için bunu da söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekinceye kadar pişirdim. Artık demlenmeye bırakıyorum. Pilavımız demlendikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Artık servis tabağına alıyorum. Servis için de bakır bir kap seçtim bugün sizlere. Patlıcanlı nefis bir pilav hazırladık bugün sizler ile birlikte, patlıcan saçalaması. Bütün sebzeler ile bu şekilde pilavlar hazırlayabilirsiniz. Taze fasulye, kabak, lahana, pırasa, ıspanak hepsiyle de çok güzel olur. Mutlaka denemenizi öneririm. Lezzeti şahane, enfes bir pilav oldu. Mutlaka denemelisiniz. Denediğinizde bana hak vereceğinize inanıyorum. Özellikle patlıcan seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.